Yakamı biye ile temizleyeceğim. Biye dışarıdan görünmeyecek, içeride kalacak ama yaka çok temiz görünecek. Basit bir temizleme şekli diyelim, biye demeyelim. Bunun için kumaşımı şöyle verevden cetvelimi koydum kumaşıma. Şöyle bir çizgi aldım. Şöyle bir çizgi aldım. Sonra şu cetvelimi alayım. Geoderimle ya da mezurayla da hesaplayabilirsiniz. üç santimlik verev çizgiler çizeceğim arkadaşlar. Geoder bu iş için çok uygun, çok rahat çalışılıyor. Şöyle üç santimden yine çizgilerimi alıyorum. Hemen iki tane, üç tane biye kesmem yeterli olacak yakam için. Şöyle üç santimden biyelerimi kesiyorum. Bir tane daha çizdim mi yetecek bana. Bu şekilde biyeler keser, hazırlayıp bırakırsanız her zaman elinizin altında olur. Hem kalan parçalarda atılmamış, ziyan olmamış olur arkadaşlar. Şöyle üç santime ayarlayıp arkadaşlar kestiğim biyelerin önce uçlarını temizliyorum. Şöyle şunları aldım. Şimdi biyelerimi eklemem gerekiyor. Şu şekilde üst üste yerleştiriyorum biyemi ve şu köşeden bu köşeye düz bir dikiş atıyorum arkadaşlar. Köşeden köşeye. Hemen atalım. Bir iğne takayım. Hemen şurayı kesiyorum.
Şöyle biyemi eklemiş oldum. Şuraları da düzeltiyorum. Şimdi biyemizi yakamıza takalım. Yakamı aldım. Arka yakamın şuradan başlayacağım arkadaşlar. Burası omuz dikişim. Şöyle arka yakamdan biyemi iki kat kıvırdım. Şöyle yerleştirdim. Hemen buradan dikmeyeceğim. Şöyle bir buçuk iki santim geriden dikiş dikmeye başlayacağım. Şöyle hemen makinemin altına yerleştiriyorum. Çok az, iki milim kadar kenardan dikeceğim arkadaşlar. Şöyle sabitleyeyim. Bu arada e, bedenimdeki yakaya hiç dokunmayacağım. Biye olarak kullanacağım bandı hafif hafif çekerek yakama dikeceğim arkadaşlar. Çok hafif çekiyorum. Şöyle çok az, hemen iki milimden dikiyorum. Yakamı düzeltiyorum. Ön ortasına geldiğim zaman aşağı yukarı ön ortasındayım. Yine çok hafif çekiyorum. Çok çekmiyoruz. Devam ediyorum. Bu şekilde hafif hafif biyemi çekerek yakama monte ediyorum. Alttaki kumaşı dikmemeye de dikkat edeceğiz tabii ki. Bazen dikebiliyoruz. Şöyle devam ediyorum. Bütün yakamın boyunca biyemi dikiyorum. Şöyle. Yakamı hiç çekmiyorum. Sadece biye olarak kullanacağım parçayı çekiyorum arkadaşlar. İğnemi alayım.
Başladığım yere geldim arkadaşlar. Şurası, hemen biyemin fazlasını kesiyorum. Burada makinemden çıkartıyorum diktiğim parçayı. Şöyle bir işlem yapacağız. Hemen burayı biyemi eşitleyeceğim. Şuraya kadar geldim ya. Şurada, şurada bir işaret alayım. Biyem tam burada birleşiyor. Başladığım yerle bittiğim yer tam şurada birleşiyor. Çizmedi ama. İşaretimi aldım. Hemen diğer biyemin ucunu açtım. Ve burayı dikiyorum. Tam da ek yerine denk geldi. Şurayı birleştiriyorum arkadaşlar. Şöyle birleştirdim. Hemen fazlasını kesiyorum. Şimdi şurayı da alayım. Yine biyemi iki kat yapıyorum. Şu dikişleri dikkat edelim. Şöyle. Kalan açık yeri kapatıyorum arkadaşlar. Şurayı kapatıyorum hemen. Ee, kullandığım kumaş hafif likralı olduğu için çok küçük zikzak ayarında diktim. O yüzden şurada eğer fark ediyorsanız zikzak izleri belli arkadaşlar. Ama şey yok, yani bir sıkıntı yapmıyor benim için. Şimdi yakamla biyemi birleştirdim. Şöyle bir görüntü oldu. Yaka yuvarlandı. Ama şöyle bir işlem daha yapacağım arkadaşlar. Şimdi yine başladığım yerden biyemi şu şekilde kıvıracağım.
Bütün yakam boyunca şuradan hemen biyemin kenarından bir dikiş daha geçeceğim ve yakamı temizlemiş olacağım. Yine başladığım yerden başlayayım. Dikişlerim hep aynı yerde kalsın. Şöyle. Biyenin hemen kenarından, çok az dibinden diyebilirim. Düz bir dikiş gideceğiz. Zaten dönüyor. Hatta burada makinemin ayarını biraz açayım, dikiş ayağını. E, dörtte spor bir dikiş olsun. Şöyle geniş bir dikiş olsun. Şöyle ilerliyorum. Şöyle düzeltiyorum. Şöyle. Evet arkadaşlar. Şöyle bir görüntü oldu. Gayet hoş. Şu an ütü bile yok. Ütüyü de bastık mı çok daha güzel bir yakamız olacak. Böylece çok kolay bir yaka dikmiş olduk arkadaşlar. Ben başka bir teknikle daha çalışıyorum. Daha sonra da onu göstereceğim. Yine e, aynı şekilde üç santimlik biye ile, bunu dört santimlik biye ile de çalışabilirsiniz. Ben ince durmasını istediğim için üç santimlik biye ile çalışıyorum. Ama dört santimlik biye ile de çalışabilir arkadaşlar.
Diğer biye ile temizleme işini de daha sonraki paylaşımlarımda göstereceğim. O da çok güzel, çok kolay bir yöntem. Hangisi daha kolayınıza gelirse onu çalışabilirsiniz. Şöyle çekeyim. Bir de ütü yapayım. Daha güzel olsun. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.